You learn from crumbling bridges, watching cityscapes turn to dust.
O zaman eşit olur.
Filming helicopters crashing in the ocean from way above. Got the music in you, baby, tell me why. Got the music in you, baby, tell me why. You've been locked in here forever and you just can't say goodbye.
Süleymaniye'yi o kadar çok seviyorum ki. Bugün bir çekimimiz var. Onun için İrem'i bekliyorum. Süleymaniye'de yapacağız. Her yere geç kalan kadın ilk defa erken geldi. Helal. Şehzadelerin bahçesindeyim. Sesim çok kötü çıkıyor. Işık da çok kötü çünkü akşam ezanı okunuyor ve benim sesim gitti. Köpek geliyor bir tane. Umarım buraya gelmez. Gelme. Bu gördüğünüz yeni günlüğüm. Biraz ona yazmayı düşünüyorum şimdi. Biraz da kahvemi içeceğim. Sonra eve gideceğim inşallah.
Gerçekten güzel bir haftaydı. Elhamdülillah, çok şükür. Dolu dolu geçti yani. Tezhip dersine falan gittim. Faslı Şifa'ya gittim. Şimdi size tezhibimi göstereceğim. Bir tık o. Çok güzel olmamış mı? Bence evet. Yani olmuş. Ben yaparken de sonrasında da bayıldım yani, tek kelime. Çok mutluyum. Dönem başında düzenli bir tezhip kursuna başlamayı düşünüyorum inşallah. Allah nasip ederse. İnsanlar YouTube'da hedeflerimi söylemiyorum işte çünkü sonra gerçekleştiremiyorum falan diyorlar. Ben bilmiyorum. <laughs> Ben her şeyi söylüyorum. <laughs> Aa, çok kötü. Ben de mi söylemesem acaba? Ama o zaman sizinle bir şey paylaşmanın ne anlamı var ki, değil mi? Bir manga aldım. Daha hiç okumadım. Ama çok heyecanlıyım. Ama şu an okuduğum başka bir kitap var. Onu da göstereceğim zaten. O yüzden buna başlayamadım da. Çok şeker değil mi? Bakın Naruto. Naruto'yu ben biraz izlemeye çalışmıştım. Ama Out'tan sonra bir sarmıyor gibi falan olmuştu. Ama bu mangayı alınca tekrar bir izlemeliyim, bir denemeliyim dedim. Kurtlar Vadisi Pusu'yu bitirince inşallah Naruto'yu izlemeye geçeceğim. Bir de son olarak şu an bunu okuyorum. Bu benim ilk İsmet Özel kitabım. İsmet Özel'in o kadar şiirlerini, şeylerini dinleyip dinleyip sonra niye hiç okumadım şu ana kadar bilmiyorum. Ama bu kitap beni çekti yani. Kapağımda böyle mi olsa? Biraz görünseydim keşke. Şunu söylemek istiyorum ki her zorluktan sonra bir kolaylık. Her kolaylıktan sonra da bir zorluk. Konuşamıyorum, çok insan var ya. <laughs> Ama şunu söyleyebilirim. Daha çok dikkat etmeye karar verdiğim için şimdi tam olarak anlatmamakla birlikte elhamdülillah diyorum. Genel olarak yani. Şu an ne anlatıyorum bilmiyorum. Neyse.
Allah'ı çok seviyorum. Ben ilk günden beri bu ev için dua ediyoruz. Hala ediyoruz. İnşallah bizim olur. Amin. Toplantım var. İşte. Toplantım var.